Arkadaşlar merhabalar. Bir başka plant model örneği ile karşınızdayız. Dolayısıyla ikinci örnek olarak bu örneğimizi yapacağız. Bir önceki sorum videomuzdaki son e, örneğimizde bir R C devresinde bir e, çözümleme yapmıştık. E, kontrol dersinde öncelikle dediğim gibi aşamalardan e, bir tanesi input ve output'u belirlememiz lazım arkadaşlar. Şimdi böyle bir R L C devresinde e, devreden ne istiyorum, ne yapmasını istiyorum, neyle bunu sağlamasını istiyorum. Yani neyle neyi yazarsak şuraya şu şekilde mesela neyle neyi istiyorum. Bu cümle benim input ve output'umu karşılayacak. Şimdi ben devreden neyle neyi yapmasını istiyorum. İstiyorsanız önce output'u belirlemeyle başlayabiliriz. Ben şimdi devreden V out'u istiyorum. Dolayısıyla benim buradaki V output. Peki sorum şu. Bu ne istediğim şey, yani V out'taki V neyle sağlanacak? Tabii ki buradan verilen akımla. Şimdi bunu belirledikten sonra ikinci aşamada da kontrolde biliyorsunuz inputlar U ile, şuraya yazalım. Inputlar U ile, outputlar ise genellikle işte dediğim gibi Y ile gösteriliyor. Dolayısıyla ben bu eşitliği de unutmadan I eşittir en sonunda U yapacağım. V eşittir Y yapacağım. Şimdi bunu da belirledikten sonra bu sorunun çözümüne yavaş yavaş geçelim arkadaşlar. Şimdi hem aynı zamanda burada bir R L C paralel devresinin nasıl e, diferansiyel halde yazıldığını bir nevi de görmüş olacağız. Yine akımların e, dağılımından yola çıkacağız. Şimdi bu ana kol akımı V source'umuz bir I ana kol akımını üretmiş. Yine tekrar söyleyeyim. V S diye ve vermiyor bizde soruda. Ben sadece benzerlik e, iyi görün diye soruyu bunu buraya koydum. Yoksa burada ana kol akımı, akımı varken zaten bizim burada çok bununla ilgilenmemize gerek yok. Çünkü ben bu akımı şimdi buraya dağıtacağım. Şimdi bu akım nasıl dağılacak? Diyeceksiniz ki buraya kadar gelecek. Buradan sonra iki kola ayrılacak. Şurası I bir olsun. Sonrasında şurası I iki kolu ayrıldı diyelim. Yani I X diyelim. Buraya ayrıldı. Bu I X de buraya I iki ve I üç şeklinde ayrılacak. Şimdi buradaki X'in önemi yok. Önemli olan buraya giren akımlar cinsinden yapmam yeterli. Çünkü ben neyi biliyorum? Şuraya I X bile deseniz I ana kol akımı şurada gösterelim.
I ana kol akımı I bir artı I X'e eşit zaten. Zaten ama benim odaklandığım şey ne burada? I X'in de neye eşit olduğunu görüyorum. I iki ve I üç eşit olduğunu görüyorum zaten. Dolayısıyla otomatikman I bir artı I X yerine de I X'in I iki ve I üç olarak ayrıldığını gördüğüm için I iki artı I üç şeklinde şu şekilde yazıyorum. Buraya kadar bir sıkıntı olmadığını düşünüyorum. Demek ki benim için şu akımların eşitliği önemli. Şimdi ben burada neyi görüyorum? I birin dirençle, I ikinin kapasitörle ve I üçün de e, indüktörle alakalı olduğunu görüyorum. Dolayısıyla ben biraz önce yazdığım şu denklemi tekrar yazıyorum. Bakın. I eşittir I bir artı I iki artı I üçü yazdım arkadaşlar. Şimdi ise diferansiyel denklemi şu şekilde yazmaya çalışıyorum. Bakın. Diyorum ki I bir neye eşittir? Ben burada I biri bir bulmak istiyorum. I bir neye eşit? I bir neresi arkadaşlar? Buradan geçen I bir akımı hangi direnç üzerinden geçiyor? Yani direnç üzerinden geçiyor. R direncinin. Şimdi şurası toprak iken, yani şurası sıfır volt iken, sıfır volt iken, şimdi size sorum şu. Bunları birbirine paralel değil mi arkadaşlar? Şimdi size sorum şu. Herhangi bir devre elemanı görene kadar her yerin voltu aynı ise, şimdi şurası mesela şöyle yazalım. Şurası V out V ise şu kabloda herhangi bir değişiklik var mı? Yok. Şurada kabloda herhangi bir değişiklik var mı? Yok. Burada herhangi bir değişiklik var mı? Yok. Dolayısıyla ben neyi görüyorum? İki ucu, mesela direnci, şu an dirence odaklanıyorum. Yani I bir ile olan işlemi yapmaya çalışıyorum. I birde de neyi görüyorum? Dirençle ilgileniyorum. Direnç var, voltu var, akımı var. Bir de diğer ucuna bakalım, bulalım, emin olalım. Diğer ucunda da sıfır volt var. En basit Kirchhoff kuralı. Yüksek potansiyelden düşük potansiyeli çıkarırsan bir devre elemanın üzerindeki, onu devre elemanına bölersen akımı, akıma bölersen direncini bulursun. Buradan kolaylıkla I biri bulabilirim. Ben akımı bulmak istediğime göre yüksek volttan, benim yüksek voltum ne arkadaşlar? Ne demişim size? Burası da V'ye eşit. Yüksek gerilimden düşük gerilime, yani V eksi sıfır volttan aradaki dirence bölersem akımı verecektir. Dolayısıyla I bir neye eşitmiş? V bölü R'ye. Şimdi ben I biri buldum. Şimdi kimi buluyorum? I ikiyi bulmaya çalışıyorum. Şimdi gelin bakalım I ikiye odaklanalım. I ikiye şu şekilde odaklanalım. I ikinin ne olduğunu görüyorum. Kapasitörün akımı olduğunu görüyorum. O zaman benim kapasitörün akımını bulmam lazım. Peki kapasitörün akımı nasıl bulunuyordu arkadaşlar? Şimdi kapasitörün akımına şu şekilde odaklanalım.
Kapasitörle ilgili en bildiğimiz genel denklem olan güveç formülünden, güveç formülünde Q eşittir V çarpı C'de benim bir şekilde akıma geçiş yapmam gerekiyor. Bu formülü bildikten sonraki liseden beridir bu formülü bildiğinizi düşünüyorum. Akımın ne olduğunu bilmeniz lazım. Akım nasıl oluşur? Akım yükleri zamana göre değiştirirseniz oluşur arkadaşlar. Demek ki yüklerin zamana göre değişmesi için benim bunu zamana göre türevlemem lazım. Bunu zamana göre türevlerken arkadaşlar buradaki türevden etkilenenler yük ve potansiyel olacak. Kapasitör üç beş farad gibi bir şey olduğu için buradaki türevlemeden etkilenmeyecek. Bu türevleme işlemi için kapasitörümüz sabit bir sayı gibi gözükecek. Şimdi buradaki kapa-, e, dire-, e, yükün zamana göre türevini alırsam buradan görüyorsunuz bir akım gelecek. Dolayısıyla kapasitör de sabit bir farad olduğu için D V bölü D T şeklinde bir şekilde akıma ulaşmış oldum. Eğer benim buradaki ilgili potansiyelim hangisi ise o ilgili akımı yazmam yeterli olacaktır. Benim buradaki ilgili potansiyelim V ise o ilgili potansiyele, potansiyele ait akımım da I iki olduğu için demek ki benim buradaki I, I dediğim şey zaten I ikiye eşitmiş. Var mı sıkıntı? Umarım yoktur. Dolayısıyla ben de buraya getirip ne yazıyorum? C D V bölü D T'yi yazıyorum. Buradaki V'm de yine tekrar söylüyorum. Buradaki benim output'taki V, V'me eşit. Şimdi gelelim I üçü bulmaya arkadaşlar. I üçü peki nasıl bulacağız? I üçü şu şekilde bir bulmaya çalışalım isterseniz. I üç nerenin akımı? Öncelikle buna bir odaklanalım. Şimdi gördüğünüz üzere buradaki indüktörden akan I üç akımını görmekteyim. Demek ki benim indüktörün akımını bir şekilde bulmam gerekiyor. Peki benim indüktörle ilgili bildiğim ne bilgi var elimde? Demek ki bu kez de indüktöre odaklanacağım. Şimdi yine liseden ben şunu hatırlıyordum. Elit diye ezberlemiştim. Elit, şu şekilde elit. Ee, burada elit formülünde pot, e, epsilon genellikle genellikle değil, lisedeyken potansiyeli verirdi. Yani volttu. Dolayısıyla ben bunun yerine buradaki benim epsilon yani potansiyel yerine geçen büyüklüğün potansiyelimle ilgili indüktör için, ilgili indüktör için yine potansiyelim benim V. Dolayısıyla burada demek ki aslında formül V eşittir ilgili indüktörün potansiyeli bölü delta. Şimdi peki ilgili indüktördeysem ilgili indüktörün akımı da buradaki I dediğim şey aslında I üçmüş. Onu görüyorum. Bunda da bir sıkıntı olmadığını düşünüyorum. Demek ki benim bu I üç. Fakat ben burada I üçü görüyorum ki sade bir şekilde istiyorum. Yani şurada türevli halde, burada ise türevsiz halde. Peki benim ne yapmam gerekiyor? Benim burada I üçe ulaşmak için şunu yapmam gerekiyor. Normalde I üçü yalnız bırakmak istiyorsanız burada her iki tarafın neyini almam gerekiyor? Zamana göre integralini almam gerekiyor. Her iki tarafın zamana göre integralini alırsam sonuç şöyle gelecek midir? I üçü eşitini ben şu şekilde görebiliyorum. Şu integralle şunlar birbirini götürdü. Türevle integral birbirini götürdü. I üç sağ tarafta yalnız kaldı. Ben onu sol tarafa aldım. Bu L bu taraftaydı. Bunun altına düştü. Bunları alıp bu tarafa yazacağıma göre şöyle olduğunu görebiliyor musunuz? bir bölü L V D T olduğunu görmekteyim. Dolayısıyla ben burada bir bölü L integral V D T. Şimdi size I bir, I, I iki ve I üçün hepsini dördünü birden bulduktan sonra şu denklemde hepsini bir şekilde yerine yazıyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla benim I neye eşit oldu? I eşittir I bir. I biri ne buldum? V bölü R artı I ikiyi ne buldum? C D V bölü D T. I üçü ne buldum? bir bölü L V D T olarak buldum. Şimdi diyebilirsiniz ki bu soruyu niye e, devre teorisinde anlatmadınız da burada anlatıyorsunuz? Mantığı şu arkadaşlar. Kapas, e, kontrol dersinde ben bunun dedim ki size input output yazılımında bir, iki, üç tane yaklaşık e, kuralımız var. Bunlardan ilkini ne demiştim? Input output'ların belirlenmesi, bu input output'ların da input'un U ile gösterimi, output'un Y ile gösterimi. Şimdi bir diğer kuralı söylüyorum. Bu diferansiyel işlemlerinde genellikle hepsi türevli gösterilmek zorundadır. Dolayısıyla benim burada türevli gösterebilmem için şunu yapmam gerekiyor. Ne yapmam gerekiyor? Hiçbir integralli terim kalmayacak. Dolayısıyla son durumda şunu yapmam gerekiyor. Tüm terimleri, burada bir tane integral var ya, bu integralden kurtulmak adına bir derece türevlemem lazım. Tüm terimleri burada türevliyorum. Dolayısıyla son durumda ne oluyor arkadaşlar? Del I bölü del T eşittir bir bölü R. Burada yine direnç sabit bir şey olduğu için türevden etkilenmez. Türevden etkilenecek eleman buradaki potansiyelimiz artı. Sonrasında C'miz yine etkilenmiyor. Sonrasında ise burada bir derece türev vardı. Bir, bir, bir derece daha türevlediğimiz için del kare V bölü delta kare artı bir bölü L. Burada bir integral var. Burada da türev var. Dolayısıyla sadece ne kaldı? Potansiyel bu şekilde kaldı arkadaşlar. Son aşamada ne yapıyorum arkadaşlar? Bunları böyle yazdıktan sonra da kontrol e, dersi için önemli olan noktalardan bir tanesi U'lu ve Y'li yazmak. Peki ben U'lu ve V'li nasıl yazacakmışım? Input'u U belirlemişim ve input'un akım olduğunu belirlemişim. I gördüğüm yere U, V gördüğüm yere Y yazarak bu sorunun çözümünü tamamlıyorum. I gördüğüm yere U, V gördüğüm yere Y yazarak bu işlemi tamamladığımız takdirde şunları yazalım önce bu kez. Mesela bir bölü, hatta bir bölü de demeyelim. Büyükten küçüğe doğru şöyle gidelim isterseniz. Şöyle yapalım o zaman. C çarpı del kare V gördüğüm yere Y yazıyorum. Del kare Y bölü delta kare artı bu kez birinci dereceden türeve düşüyorum. bir bölü R Del V gördüm yine yine Y yazdım. Del Y bölü del T artı bir bölü L Y eşittir. I gördüğüm yere bu kez ne yaz diyordu bana, hatırlayalım. Amacımız neydi burada? Şurada görüyorsunuz I, gör, I gördüğün yere U yaz diyor bana. Peki ya öyle yapıyorum ben de. Del U bölü del T. İşte aslında bulmaya çalıştığımız şey kontrolde bu şekilde yazmaktı. İlerleyen videolarda bunların blok diyagramını çizeceğiz. Fakat blok diyagram çizerken dikkat edilmesi gereken hususlarda e, onu sonraki videolarımızda anlatarak inşallah çizeceğim. Şimdi arkadaşlar en son halde bir de şu halde de yazılabilir. Tabii ki onu da ekleyelim. Ne, ne demiştim size? Mesela del bölü del t nokta ile de gösterilebilir. Dolayısıyla ben şunu şu halde de yazabilirim. C y'nin iki derece türevi artı bir bölü R y'nin birinci türevi artı bir bölü L Y ve U'nun birinci türevi şeklinde de bunu gösterebiliyoruz arkadaşlar. Başka bir videoda ve ki o videomuzda blok diyagram çizmek üzere şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.